Bak kırmızı şapkalı kız sen oku.
Hı. Ay, tamam sen bana kırmızı şapkalı kızı ya da şey oku.
Pinokyo yok ki.
Tamam.
Bakın Pinokyo ne yapmış? Şimdi Pinokyo punu uzamış anne.
Evet. Punu uzamış.
Yere söyleyeyim. Yere. Evvel zaman ay hey canıma acıtıyorsunuz. Hey canıma acıtıyorsunuz.
Oo.
Demiş.
Ha.
Oy deme anne.
Tamam demiyorum. Sen bana oku hadi.
Sonra akşam artık kız akşam amca bugün o gözünde bir şey kaçmış. Pinokyo çekici bir şey varmış. Bir daha sevmemiş bir Pinokyo'nun annesi bir gün şey bunu uzamaya başlamış. Ve çekici bir şey payam diyor, payam yok. Sonra bir ayırmaya başlamış ve Pinokyo denize gelmiş. O benim babam, o benim babam demiş. Bak, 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 bak o balina anne.
Evet evet balina anneciğim.
Pinokyo denize gelmiş akşam.
O evet denize gelmiş. Babası da denize e, gemiyle çıkmış denize. Sonra fırtına çıkınca Pinokyo ne demiş? O benim babam. Onun içinde benim babam var demiş.
Babası da çok düşmüş.
Evet.
Düşmüş. Sonra o ne? O ne anne?
Kuyruğu balinanın kuyruğu. Dalgalar ve balinanın kuyruğu.
Düşecek, düşecek anne dalgadan.
Evet.
Düş.
Kurtarır anneciğim. Pinokyo'nu kurtaracakmış babasını.
Ama kurtarmıyor bak. Korkuyor Pinokyo. Pinokyo bu sabahla bir sabahını şimdi şu varmış. Gelmiş.
Hadi daha sonra ne olmuş? Pinokyo'nun burnu mu uzamış? Ne yapmış?
Uzamış ama bu saatte hepsini okuyamadım.